Bana göre bu zamanın en önemli becerilerinden biri doğru soru sorma becerisi. Neden? Çünkü zeki olmak artık çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü bütün ze e zeka tek bir yerde toplanmış vaziyette ve doğru sorduğumuz sorularımız ve o soruları çerçevelediğimiz sınırlar neticesinde yapay zeka bize sentezlenmiş bir cevap veriyor ve farklı platformlar bu anlamda en iyi deneyim sunabilmek için birbiriyle yarışıyor. Şimdi muhteşem bir şey değil mi? doğru soruları soruların bireysel yatırım ve gelişim anlamında da büyük bir katkısı var. Çünkü kendimize soruları sordukça her bağlandı iş, ilişki, eğitim, sağlık yani kendi kendimizi bu anlamda sıkıştırdıkça ve fikir yürütmeye çalıştıkça kendimizi daha iyi tanımış oluyoruz. Şahsen bunu yazarak yapmaya çalışıyorum çünkü düşüncelerim böylece dağılmamış oluyor. Dağılsa bile defterimde izlerini net görüyorum ve kaldığım yerden fikrimi tamamlamaya çalışıyorum. Ve şu ana kadar defterimde cevap